Arkadaşlar merhaba. Bugün size RGB fan tanıtacağım. RGB fan dediğimiz yani ışıklı fan tanıtacağım. Bu fanlarımız bilgisayarlarımızda, gaming bilgisayarlarımızda kullanılan fanlar. Yani ışık kısmı adreslendirilebilir. Yani istediğiniz rengi verebilirsiniz anlamına geliyor, onu da diyeyim. Yani anakartınız desteklemesi yeterli. Ha ben uygun fiyatlı anakart desteği olmayan bir fan düşünüyorum derseniz RGB desteği olmayan bu fanlarımızda bu da mevcut. Kumanda ile de kullanabilirsiniz. Bu fanlarımızı da kullanabilirsiniz. Bu fanlarımız 3 tane geliyor fan kitimiz. 12 santim boyunda. Bunu da belirtmek istiyorum. Game Power'ın fanları. Game Power'ın fanlarını seçme sebebim fiyat olarak uygun, performans olarak yine yüksek performans verebilen fanlar. Bu set olarak aldım. Yani fan kiti takım 3 adet fan, 1 adet kumanda, 1 adet aparat geliyor. Aparat dediğim fanları taktığımız parçadır. Kumandanın işlevselliğini kolaylaştıran bir parça. Yani kasanın içinde yer alıyor. Kutumuzu açmadan önce fiyatını da belirteyim. Bunların fiyatı ortalama 300 TL ile 700 TL arası değişiyor. Bunu da belirteyim. Ürünümü kısaca size tanıtayım ve özelliklerini anlatmaya başlayayım bu arada. Bu arada ben bunu 20.000 TL'ye toplayacağım bilgisayar için aldığım bir parça. Bunlardan iki çeşit aldım. Bu Game Power'ın, diğeri de Cougar'ın fanları. Cougar'ın fanlarını da farklı videomda size tanıtacağım. Bunu da belirteyim. Bu ürünümü sıraya şu şekilde kutu içeriğini açarak tanıtmaya başlıyorum. Ürünüm Game Power'ın şu şekilde kutuda geliyor. Ben bunu N11'den almıştım. Bunu da belirteyim. Şöyle bakın gösteriyorum. Şöyle RGB yani RGB desteği var. Onu da belirteyim size. Bu diğer kasalarımızda bakın şurada yazmıyor Asus Aura Sync, MSI Lightstick diye yazmıyor. Yani bunları da destekliyor. MSI, Asus, Gigabyte anakartlarının RGB desteği üzerinde mevcut. Kabloları, aparatları destekliyor. Şimdi kutu içeriğimizi de açıyorum. Şu şekilde bakın. Kutu içeriğinden gördüğünüz gibi bir adet alıcı çıkıyor. Şu şekilde Game Power'ın 10 tane fan takabiliyorsunuz bu alıcıya. Ve 2 adet LED şerit takabiliyorsunuz. Yani RGB LED takabiliyorsunuz. Destekliyor. Yalnız bunun LED çıkışları, onu da size göstermek istiyorum. Her cihazlarda yani bu tarz ürünlerde farklı oluyor. Bunda 3 adet 3 adet şeklinde soketleri üçlüdür yani. Şu şekilde SATA beslemesi mevcut. Bakın şu şekilde anakartımıza takabiliyoruz. MSI veya Asus Anakartlarımıza şöyle gördüğünüz gibi takılabiliyor. Şuradan da Gigabyte anakartlarımıza takılabiliyor. Ekstra bunun şu gördüğünüz RF ayrı, Repower girişi bu. RF de üzerinde. Reset kısmı ise reset düğmesine bağlayarak cihazımızı reset tuşu ile fanların ışıklarını ayarlayabiliyoruz. Fanlara ışık verebiliyoruz. Kutu içeriğimi açmaya devam ediyorum sizin için. Yine kutu içeriğinden şu şekilde bir kumanda çıkıyor. Gayet güzel, kaliteli. Renkleri de renk olarak göstermiş. Şu şekilde S artı S eksi düğmelerde. On off kapama düğmesi ayrı ayrı. Auto otomatik fanın otomatik kendi işlevselliği. Şu gördüğünüz ok işaretleriyle lamba şekli. Bakın netleştiriyorum. Şu gördüğünüz tuşlar ışıkları ayarlıyor. Yani netliğini vesaire. Şu M'ler S'ler ise fanların ışık hız ayarı, RPM ayarı, RPM ayarı ya da siz ne derseniz. Şöyle 3 adet fanları montajlamak için civata çıkıyor. Fanları civatalamamız için. Şöyle bir adet sticker çıkıyor. Kasaya yapıştırabilirsiniz. Ve bir adet şu şekilde şöyle kullanım kitapçığı çıkıyor ve bu kullanım kitapçığımız Türkçe geliyor. Bunu size belirteyim. Bazı fan seti aldığımızda Türkçe kullanım kitapçığı gelmiyor. Ama Game Power'ınkinde distribütör garantili olduğu için Türkçe kitapçık kullanım kılavuzu mevcut. Şimdi en can alıcı noktaya geliyorum bu arada. Fanlarımı göstereceğim sizin için. Sırayla alıyorum. Şöyle çıkarıyorum, birbirlerine takılmışlar bu arada. Şöyle bakın. Şöyle sizin için onları da şöyle diziyorum. Ben fanları detaylı anlatmak istiyorum. Kutusu boş, başka da bir şey görüyorsunuz yok. Fanlarım şu şekilde. Şu gördüğünüz ince kısım, şurada gördüğünüz ince kısım ayrı ışık yapıyor. Yani RGB ya da RGB siz ne derseniz. Şu fanımız şeffaf, beyaz renkte. Şöyle şu aradan görebilirseniz ya netleştirmek istiyorum. Şöyle biraz daha yaklaştıracağım. Bakın şu gördüğünüz ufak beyaz şeyler LED. Yani şöyle çeviriyorum yeniden önünü. Şu fanın şu kenarlarından ışık yapıyor. Yani fanın iç kısmına ışık yapan bölümler. Bunun için bu kablo girişinde şöyle gördüğünüz gibi daha fazla kablo var. Yani diğer tanıtacağım Cougar'ın fanlarında bu kablolardan bir tanesi eksik. Bunu da belirteyim. Game Power'ın fanı bu şekilde.
Model olarak da yazıyor arkasında. Şöyle netleştirmek istiyorum. Air Turbine diye yazıyor bakın. Seri numarası altında mevcut. Fanlarımız bu şekilde. Kablolar da bu şekilde geliyor. Ve yandaki şurada gördüğünüz ufak bölümde yer alan kabloyu görüyorsunuz. Netleştirmeye çalışıyorum sizin için. Bu gördüğünüz ise şu kenar lambalarının, yani kenar ledlerinin aydınlatmaları için şöyle. Bu fanımız adreslendirilebilir özelliğe sahip. Nedir adreslendirilebilir özellik? Anakartlarımızı Gigabyte, MSI, Asus gibi anakartlarımızın üzerinden adreslendirilebilir ışık ayarı yapabiliyorsunuz. İstediğiniz rengi verebiliyorsunuz. Ha ben kumandayla kullanacağım derseniz yine uzaktan kumandasıyla da kullanabiliyorsunuz. Ben reset tuşuyla kullanacağım derseniz yine kablo bağlantısıyla reset tuşuna bağlayıp kullanabiliyorsunuz. Ama reset tuşuyla pek kullanmanızı önermem. Şu mantıklı değil. Anakart üzerinden adreslendirirseniz veya kumandayla kullanırsanız daha mantıklı. Bunu da belirtmek istiyorum. Bu fanımızın güzel yanı Cougar kadar kaliteli görünmüyor ama Cougar'dan daha fazla özelliği var. Yani Cougar'ın fanlarından daha fazla özelliği var. Bunu da belirteyim. Diğer türlü şöyle anlatayım. Ben bunu yine 20.000 TL'lik bilgisayarım için aldım. Kurduğum zaman 2 adet fanı da, yani 2 seti de karşılaştırma şansım olacak. Bunların 3 tanesini kasanın üst kısmına, 2 tanesini ön kısmına takacağım için kullanma, deneme şansım olacak. Bunu da zamanla ilerleyen durumlarda videolarımda belirteceğim. İşte hangi fan daha kaliteli çalışıyor, hangi fan ses yapıyor, hangisi nasıl. Reklamlarına bakarsanız içinde bilyeler var vesaire anlatılıyor ama bunu kullandıkça fark ediyorsunuz. Yani ben örnek verirsem eski bilgisayarıma pahalı bir güç kaynağı aldım. Fanı zırıldamaya başladı. Öyle söyleyeyim size. Onun da fanını tuttum. Ucuz bir güç kaynağından fan taktım ve onun güç kaynağından çıkan fan daha kaliteli çıktı. İşin komik yanı. Ondan dolayı hani şu kadar bilyelidir, şu şekilde hava yapar, şu şekilde soğutur diye anlatmıyorum. İçeriğini anlayın, görün, öyle satın alın diye gösteriyorum. Çünkü şu anda Game Power'ın fanları evet gerçekten satılıyor. Asus Aura Sync, MSI MySlightStick ve Gigabyte RGB desteğine sahipler. Yani genelde kullandığımız anakart isimlerini sayıyorum ve diğer anakartları da destekliyor. Ama ben şu anda piyasada bildiğim kadarıyla AMD Ryzen serisinde, yani AMD işlemci serili anakartlarda genelde Asus, Gigabyte ve MSI kullanılıyor. Bunu görüyorum. Ben de zaten toplayacağım bilgisayarda MSI anakartını tercih ettim. Beraber kurduğumuz zaman da bu anakartı ve bu bilgisayarın çalışma şekillerini, bu fanların verdiği tepkileri göreceğiz. Bunları da farklı videomda görebileceksiniz. Bilgisayarımı yavaş yavaş topluyorum. Hemen toplayamıyorum. Sebebi ise dediğim gibi maliyet.
Şöyle söyleyeyim, yani orta bütçeli veya düşük bütçeli maliyetle toplayacağınız makineler, yine oyun, gaming veya günlük kullanım için kullanacağınız makineler biraz meşakkatli oluyor. Zaman istiyor, para istiyor ve dediğim gibi maddiyata dayalı. İsterseniz 40 bin liralık, isterseniz 100 bin liralık toplanırsınız ama bu sizi madden çökertir. Ben 20 bin lirayla bile bayağı bir yani zorlanıyorum toplarken makinamı. Bunu da belirtmek istiyorum size. Videolarımı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Farklı ve değişik videolar çekmemi isterseniz yine yorum bölümünde yorum yapabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, şimdilik hoşça kalın.